Arkadaşlar hepinize merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün Dealer's Life yani Spotçu Ahmet yeni bölümünü çekiyorum abi. Bayağı iyi. Lan 63 dolar kaybetmiş. En son 10. hafta 1. günde kalmıştım. Çalışanlarım reklamcı var. Evet, başlıyoruz. Devam ediyoruz. Hadi bakayım. Merhaba, benim ismim Matt Sitson. Satmam gereken küçük bir hazine var, ne dersin bakalım kanka. 520. Bak senin buna vereceğim fiyat ne söyleyeyim mi? 300. O 520'lik şeyi 300'e aldım, bayağı iyi. 600 diyorsun da bak bunun fiyatının bunun bana gelişi, hadi 680, hadi hadi yürü git lan buradan. 1340. Ablam bak ben bunu, bu aç gözlüymüş lan, bir de bu koleksiyoncuymuş bu çakal. Çakal seni, beni kandıramazsın. İyi lan. Gerizekalı ya. Öf. Tamam. Sıra dışı iyi, tamam abi. <clears throat> Hocam bak böyle olmaz. 2500 hocam. Başka vereceğim fiyat yok çünkü. Veririm de. Aha, mafya ile barış, bu ne lan? Sahteci var, sahteci premium'da. Arkadaşlar belki sahteci diğer versiyonda da oynayabiliriz, bilmiyorum. Selam dostum, benim adım Matt Smith. Şu değerli parçayı <clears throat> yanımda götürmem lazım. Hemen bana sat bakalım kanka. Oy 2500. Abim hayır, 5200. Yes ve 2700 TL kar. Reis ben buna tamam reis, senin dediğin gibi olsun. Ah, 330 tamam. Canım çok sıkıldı, kıyamam demiyorum. Yürü git lan. Belki daha sonra. Evet şimdi. Ana bu zeki mi? Oy bu bilgiliymiş. Bilgili. Ya kabul etmedi. Ne diyor? Kötü sürüş alışkanlıkları. Bu sabah çok yavaş araba süren zavallı yaşlı bir kadına epey bir kötü söz söyledim. Maalesef polis memuru yakınlardaydı ve buna şahit oldu. İtibar değerin azaldı. Kaç olmuş itibarım? Hayır ya. Azalmış. <clears throat> Ne yapabilirim ki?
Bence reklamcıyı kovmayayım ya. Eğer işe yaramazsa kovarız. Bu sefer iki müşteri gelecek galiba. 660. Al kanka yürü git. Aynen iki müşteri. Aynen iki müşteri bayağı iyi. 680'e sattım. Şu an elimde tek bir eşya kaldı. Onu da bugün satarız. Çünkü bayağı karlı gidiyoruz. Satamaya da biliriz. Oha 570. Hadi 485'e bayağı iyi. Değeri 36 kanka. Dükkanı açtım aga. Gelin bakayım. Para kazanmaya başlayalım. 355'miş. Tamam. 295. Lav lambası. 350 bu. Yani karlı bir anlaşma. Abim bak, ablam bak bu 1580 sana, ben 1380'e temizinden bir verim. Evet. Yaygın. Yangın. <clears throat> Dün gece deponda yangın çıktı. İtfaiyeciler eşyalarının tamamını kurtaramadı. Toplam bir eşya kaybettin. Kurtarıcı İsa heykeli hediyeli. Yok amına. Yok artık amına koyayım. Oğlum ben niye kaybediyorum lan eşyaları? Reis bak böyle yapma. Hep kötü şeyler oluyor. Biraz da iyi şeyler olsun. Sana şöyle bir 1740 atı. Ne? Hayır, sahte satmış bana. Lan oğlum siz çok çakalsınız. Sahte eşya satmışlar. Ben bilmiyorum ki sahte eşya sattıklarını. Bilsem satmazdım. Kilitlerdim. Abim bak. Lan yürü git ha. Benimle pazarlık etme. 104'te. Bayağı iyi oldu bu. Reis sana temizinden bir 55'e koparayım. Bayağı iyi oldu bu. Acaba 100 falan desem alır mıydı lan? Yok ya, bence almazdı. Aa, bu eşya sahte. <laughs> Sattım. Ama itibarım bok gibi oldu. Sıçtık, itibarımıza sıçtık şimdi. Ama benim de para kazanmam lazım yani. Bazen sahte eşya satmak gerekiyor. Yapma kardeşim. 2530 lira kaybettik. Hayda, ben neyle kaybettim lan? Abi tamam ben şey yaptım da 30 lirayı nereden kaybettim? 2500 tamam reklamcıya ödedim de 30 lirayı ben nereden kaybettim? Orasını bulamadım pek. Neyse. Abim 300 diyorsun ama ben senden şunu 200 300'e koparırım. Bayağı iyi. Zaten fiyatı da 300'dü.
Yok ya. Önce satamadık. Önce sahte olduğunu anladı müşteri. Sonra başka müşterinin dediği fiyata aynı. Ay bak, size bir tavsiye, bu oyunda sahte eşyanız varsa müşterinin dediği fiyatı satın ve müşterinin dediği fiyatı direktmen satın. Çünkü müşteri eğer satmazsanız, artırırsanız fiyatını, o zaman müşteri sahte olduğunu anlıyor bu oyunda. Size bir taktik. Ve sahte bir eşyanın fiyatını size bırakırsa sakın fazla yükseltmeyin. Yani değeri 1400 ise siz onu 1300'e falan düşürün. Çünkü sahte olduğunu anlıyorlar. Kanka ben sana şöyle bir 270'e satayım. Bayağı iyi oldu. Bayağı iyi lan, dükkanımız gelişiyor. Bir zengin abimiz geliyor. Bence biz bundan güzel para koparırız. Bayağı iyi. Kısa günün kârı. Lan tamam hadi ya. Al git.
There's no such.
Evet, bu hafta sonra 12. haftaya geçiyoruz. Ne kadar hızlı geçti lan. Olmaz. 69. 116. Al bakayım. Çok güzel kar. Evet arkadaşlar. Yeni bölümü yarın geliyor. Görüşürüz. Bay bay.